Havacılık hizmetlerinde çalıştırılan işçilerin iş kanunu bakımından durumu nedir? İş Kanunumuzun istisnalar başlıklı dördüncü maddesine göre hava taşıma işlerinde iş kanunu hükümleri uygulanmamaktadır. Hava taşıma işlerinde çalışanlar hakkında Borçlar Kanunu hükümleri uygulanmaktadır. Hava taşıma işlerinde çalışanların iş kanunu hükümlerinden yararlanmaları, iş sözleşmelerinde ya da toplu iş sözleşmelerinde buna dair özel bir hüküm olmadıkça mümkün değildir. İş Kanunu'na göre havacılığın bütün yer tesislerinde yürütülen işler ise İş Kanunu hükümlerine tabidir. Uygulamada havayolu şirketlerinin çalışanlarına uzun süreli ücretsiz izin vererek, mobbing uygulayarak, firma içinde belirlenen dil sınavları gibi uygulamalar ile kriterler yaratarak yıldırma politikası izlediği ve feshin firma tarafından yapılmasındansa çalışanın istifaya zorlandığı ve bu suretle işçilik haklarından mahrum bırakıldığı görülmektedir. Havayolu firmaları burada yasal boşluktan istifade ederek personeli yıldırmakta ise de mevzuattaki koruma yolları sonuna kadar kullanıldığında havayolları çalışanları lehine sonuçlar alındığı görülmektedir. Hukuk büromuzca havayolu çalışanlarının yasal mevzuattan kaynaklı tüm haklarının korunması amaçlı danışmanlık ve dava takibi hizmeti sunulmaktadır. Başvurulacak hukuki işlemlerden bazıları: İş akdinin haklı nedenle sona erme safhasında fesih bildirimi hazırlanması ve yasal mevzuat temelinde hukuki bilgilendirilme yapılması, haklı sebebe dayanmayan fesih durumunda Türk Borçlar Kanunu madde dört yüz otuz sekiz temelinde tazminat alacağı dava açılması ve dava sürecinin takip edilerek neticelendirilmesi, havayolu firması ile yapılmış toplu iş sözleşmesinde iş kanunu uygulanacağına dair hüküm bulunması halinde bu kanundan kaynaklı işçilik alacakları davası açılması ve dava sürecinin takip edilerek neticelendirilmesi, havayolu firması ile yapılmış toplu iş sözleşmeleri iş kanununda uygulanacağına dair e, hüküm bulunması halinde işe iade davası ve dava sürecinin takip edilmesi, tek taraflı olarak akdedilmiş cezai şart hükmünün iptali davası, iş kazasından ve meslek hastalığından kaynaklı tazminat ve ceza davası, havacılık sektörü çalışanlarının yasal mevzuat temelinde haklarının korunması konularında danışmanlık, yaralanma, ölüm, iş göremezlik hallerine ilişkin davaların açılması ve dava süreçlerinin takip edilerek neticelendirilmesi.
Lütfen kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayınız. Teşekkür ederiz.